Ya neden duruyorsun orada öyle kedi gibi Ateş? Ne yapıyorsun saklanıp?
Ne yapayım Ayşen, seni izliyordum. Aslında önemli olan benim ne yaptığım değil, senin ne düşündüğün. Beni düşünüyordun değil mi?
Yo.
Yok yok. Sen kesin bizimle ilgili güzel şeyleri düşünüyordun. Sonra bana kızıyordun. Sonra dayanamayıp kendine kızmaya başladın. Hadi itiraf et.
Ailemi düşündüm. İşimi düşündüm. Okulumu düşündüm. Ondan sonra ne düşündüm? Şey düşündüm. İşte bu...
Beni.
Evet, seni düşündüm Ateş.
Ha şöyle itiraf et, rahatla be Ayşen. Başka ne düşündün?
Sabah acaba o ölçülerini düzgün mü aldım onu düşündüm ben.
Yapma Ayşen. Ya bunu mu düşündün yani gerçekten?
Evet, bunu düşündüm.
Ayşen yeter artık. Vallahi yeter, yeter sıkıldım. Kendine de bana da yapma şu eziyeti artık. Allah'ım nasıl bir inat bu ya?
Allah'ım aklımı okuyor bu çocuk ya.
Yok, bu böyle olmayacak. Şöyle yapıyoruz. Sen içinden geçen o şeyi bana itiraf etmediğin sürece şuradan şuraya gitmiyorum. Hadi bakalım. Hadi bekliyorum.
Ya benim itiraf edeceğim bir şey yok Ateş. Neden bahsediyorsun?
Var, var. İtiraf edeceğin şey var.
Ateş, itiraf edeceğim bir şey yok.
Var.
Benim itiraf edeceğim.
Ne itirafı ya? Ne oluyor burada?
Bana bakın. Ne dönüyor burada? Ha? Ne itirafı? Ha bir itiraf varsa bana anlatılmıyor mu? Anlatacak mısın? Aa ya da anlatmayacaksa annemle babamı çağırayım ha. Ona itiraf edersin şimdi değil mi?
Saçmalama, ne itirafı? Ne itirafı, olur mu öyle şey? Kocacığım senin burada ne işin var?
Ah be karıcığım, merak etme. Her şey kontrol altında. Korkacak hiçbir şey yok.
Nasıl yok ya? Nasıl yok? Ortalığı birbirine katmışsın yine.
Aşk olsun hayatım. Ben sadece her şey açığa kavuşsun istiyorum. Bu güzel ailenin içinde sır falan kalmasın istiyorum derken...
Ne sırrı ya? Aile de bizim ailenin güzelliğinin ne sırrı oğlum, ne diyorsun ya?
Ben de anlamadım ki Demir.
İşte Ayşen dökülecek ama dökülemiyor bir türlü. Onu bekliyoruz değil mi? Anlatsana Ayşe'cim.
Evet Ayşen anlat. Bak hepimiz bekliyoruz burada. Hadi.
Anlatma Ayşen.
Ayşen. Çıldırtma insanı.
Ya gitmeyin canım kızın üstüne. Allah Allah, anlatmak istemiyorsa olmaz öyle şey.
Bir şey anlatmadı ki zaten. Aa, kızın üstüne de gitmiyoruz. Dökülür müsün ama artık?
Yasemin sen de karışma, gözünü seveyim artık.
Asıl sen karışma, sus.
Aa yeter artık. Dayanamayacağım ben ya.
Dayanacaksın Ayşen.
Öyle dayanamıyorum falan yok. Anlatacaksın burada. Bak herkes bekliyor.
Ayşen. Hadi kızım.
Ben çalışıyorum.
Bu muydu? Görüyoruz kızım. Hepimiz çalışıyoruz zaten it gibi.
Yok abla öyle değil.
Ha.
Moda evinde çalışıyorum ben.
Kız. Yoksa o elbiseler?
Evet hepsini ben diktim. Arkadaşımın falan değildi onlar abla.
Ah be Ayşe. Yani bunda gizleyecek ne var ki?
Ben göstereceğim sana ne olduğunu.
Ayşen, kızım sen niye okulunu ihmal ediyorsun ya? Hani para gerekirse biz tamam hep beraber taşın altına koyuyoruz bir şekilde elimizi yani. Sen...
Abi benim okulu falan ihmal ettiğim yok. Yani okulla işi aynı anda yürütebiliyorum. Zaten ikisi farklı şeyler değil ki. Ama lütfen babamlara söylemeyin. Bak çok üzülürler.
Kız, görüyor musun? Nasıl da ya yetenekli. Aa, bütün el maharetini benden almış bak. Ablasına çekti bu. Ben biliyorum yani. Aferin kız sana.
Ayşen bir daha böyle şeyler yapma ama. Bir şey saklama yani.
Sakın. Çünkü hani aile içinde olmaz böyle şeyler.
Neyse.
Süheyla. Balım. Sen bana mı seslendin, ben böyle derinlerden bir ses duydum da.
Şüphi, sen mi geldin? O ses geldi mi sana? Senin o aşk bohçasında yanındaki olan o kadın kim? Kim o? Kim o kız?
Ne yapıyorsunuz burada ya? Ha, bir sen eksiktin, koş.
Ya bir durun.
Ne oluyor?
Evin önünde bir sürü öğrenci var. Aşk bohçası burası mı diye soruyorlar.
Yemin et.
Yürü koş.
Çık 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 çık.
Bu yaptığını asla unutmayacağım Ateş.
Sana kendimi asla unutturmayacağım Ayşe. Ayrıca ne yalan söyleyeyim, mevzuyu muhteşem döndürdün. Bravo.
Ya gerçek aşksan?